Peygamber Efendimiz, Van şehrinin manevi önemine dikkat çekmiştir. Peygamberimiz, Allah'ın vahyiyle, Van'ın ahir zamanda taşıyacağı manevi önemi bildiği için, en güvendiği sahabesi Hazreti Ebubekir'i özel olarak bu şehre tebliğ için göndermiştir. Evliya Çelebi, seyahatnamesinde bu olayı şöyle anlatır. Resulullah, Hazreti Ebubekir'i Van diyarına gönderip İslam'a davet ettiğinde, Van Kalesi içinde olan, Calut Kilisesi'nin ruhbanı, Hoca Nakdi Mükrizi İslam ile şereflendi. Onu görünce, on iki bin Enuşirvanı Ermeni taife imana gelip, Peygamberimiz devrinde Van'ın önemli bir manevi merkez olarak kabul edildiğinin göstergesi olan bu olay, şehrin ahir zamandaki önemine de işaret eder. Kanuni Sultan Süleyman da Van Kalesi'ni, Hak din uğruna korunması gereken kale olarak vasıflandırmıştır. Kanuni, bu vakfullah kaleyi size emanet kodum. Dini mübin uğruna bu sağlam kaleyi el birliğiyle gözedesiz, diyerek on iki bin askeri Van Kalesi'nin muhafazasıyla görevlendirmiştir. Bu emir, Osmanlı sultanlarının Van'ı aynı zamanda dini bir emanet olarak gördüklerini gösterir. Van Kalesi tarihte Kızıl Arslan adıyla bilinir. Bütün Acem tarihçileri Van Kalesi'ne Kızıl Arslan derler, zira kayaları kızıl renkte olup arslan heybetindedir. Hadislerde ve Musevi kaynaklarında, Hazreti Mehdi'nin isimlerinden birinin Arslan olması, Van Kalesi'nin bu lakabıyla dikkat çekici bir tevafuk oluşturur. Bu benzerlik, ahir zamanda Van ve Van Kalesi'nin Mehdi ile bağlantılı bir manevi merkez olacağına da işarettir. Van, tarih boyunca peygamberler ve büyük İslam alimleri için özel bir manevi mekan olmuştur. Dini ve tarihi kaynaklara göre, Hazreti İbrahim Van'da tutuklanmış ve Van Kalesi civarındaki zindanlarda belli bir süre hapis tutulmuştur. Büyük İslam alimlerinden Bediüzzaman Said Nursi, ömrünün yaklaşık yirmi yılını Van'da geçirmiştir. Van'ı, iman hizmetinin merkezi olarak nitelendirmiştir. Kendisinden yüz yıl sonra, yani iki bin yirmi dört baharında Van'a, mübarek bir şahsın geleceğini haber vermiştir. Görüldüğü üzere, tarihte peygamberlerin ve büyük mürşitlerin yaşadığı Van şehri, ahir zamanda da İslam dünyası ve Mehdiyet hadisesi bakımından manevi bir merkez olacağı öngörülen, mübarek bir şehirdir. Sayın Adnan Oktar, Hazreti Ebubekir'in Peygamberimiz tarafından tebliğ vazifesiyle gönderildiği, Bediüzzaman'ın uzun yıllar hizmet verdiği, Van şehrinde bulunmasını, Allah'ın sonsuz güzel ve hikmetli kaderinin bir parçası olarak görmektedir.